Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle biraz teknoloji gündemi hakkında genel incelemelerde bulunalım. Şimdi gündemde neler var? Elektrikli araç gündemi var. Birçok ülke elektrik araçta gündemini aşağı yukarı belirledi. Ülkelerden bir tanesi de elektrikli olmayan araç satışını yasaklamış. Bunlardan hangisi bu ülke? Etiyopya. Ancak Etiyopya'da durum şu ki toplam şarj istasyonu sayısı 50. Ondan sonra bir diğer konu, iddialara göre V68 kod adlı proje dahilinde ilk katlanabilir iPhone modeli 2026'da satışa sunulabilir şeklinde bilgiler var. Başka ne var? Economist dergisinin son sayısında Çin inşa ettiği gizli depolar ve silolarda büyük miktarda tahıl, doğalgaz, petrol ve benzeri temel ihtiyaçlar stokluyor. Başta kahve, soya, petrol ve doğalgaz olmak üzere birçok ham madde özelinde dışa bağımlı Çin'in bu hamlesinin gelecekte maruz kalabileceği siyasi ve ekonomik yaptırımlara karşı olduğu düşünülüyor. Bu şekilde bir haber var. Rusya ve Çin arasındaki ticari ilişkiler yerli dijital ödeme platformlarının yıldızını parlatmış durumda. Bunlar arasında en dikkat çekenlerden birisi Kifa. Şirketin yakında Moskova borsasında da halka arzı hedefleniyor. İki ülke arasındaki ticaretin hacmi geçtiğimiz yıl 230 milyar dolar seviyesine ulaşmış ve CrowdStrike adlı siber güvenlik yazılımının geçtiğimiz zamanlarda güncellemesi esnasında gerçekleşen hatalardan dolayı Windows tabanlı bilgisayarlar çalışamaz hale gelmişti. Bu konuda ne tarz bilgiler var? Sorunlu kodu bildirmeyen test yazılımı sebep olmuş bu soruna. Söylentiye göre. Artık ne kadar gerçek bilinmez. Hatalı kısım bir saldırı esnasında siteyi ayakta tutan Falcon sensör modülünün sadece 40 kilobaytlık bir parçası şeklinde bilgiler mevcut. Olayın ardından şirketin hisse değeri %20 oranında düşmüş. Siber sigorta şirketi Parametrix'in raporuna göre bu kriz sırasında sadece Fortune 500 şirketlerinin zararı 5.4 milyar dolar olmuş. En büyük zarar sağlık sektöründe olmuş bu arada. Fortune 500 şirketinin 298'i CrowdStrike çözümleri kullanıyormuş. Başka neler var? Çin dünyanın ilk sızıntıya karşı korumalı nükleer reaktörünü tanıtmış bu arada. Tsinghua Üniversitesi tarafından geliştirilen 105 mW kapasitesindeki sistem uranyum ve grafit kullanımındaki farklılığın yanı sıra nükleer füzyon sırasında çıkan yüksek ısıyı yönetme tekniğiyle de emsallerinden ayrışıyormuş. Bir başka robotik çözüm Y Robotics adlı girişimden pahalı lidar yerine kameralarda da kullanılabilen düşük maliyetli CMOS algılayıcıları kullanan Vayu One adlı otonom araç raflarına yerleştirilen gönderileri seçilen adreslere ayrı ayrı dağıtabiliyor. Otomotiv alanında yenilikçi çözümler geliştiren Almanya merkezli Deep Drive adlı girişim elektrikli araçların menzilinde dramatik artış sağlayacak bir çözüm geliştirmiş. Dual rotor adlı bu sistem bobinin iç ya da dışında çalışan hareketli parçayı hem iç hem de dışında çalıştırıyor. Bu hem torku yükseltiyor hem de menzili en az 800 kilometresine çıkarıyor. İlk denemeyi de BMW yapmış. Avustralya Macquarie Üniversitesi'nde bilimciler kara sineklerin genetiğini değiştirerek Onları insani atıkları daha fazla yiyecek şekle getirmiş. Bu süreçte sineklerin atıkları da biyoyakıt, kayganlaştırıcı veya hayvan yeminde kullanılıyormuş. Cyanoskin adlı girişim ise binaların karbondioksit emmesini sağlayan alg tabanlı bir dış kaplama malzemesi geliştirmiş. Fotosentezi bitkilerin tek elinden çıkarmak olarak da adlandırabiliriz. Başka ne tarz bilgiler var? Yapay zeka gündeminde neler var? Facebook'un çatı şirketi Meta, OpenAI başta olmak üzere tüm rakiplerinden daha iyi performans sergileyen yapay zeka dil modeli LLMA 3.1'i kullanıma sunmuş. Mark Zuckerberg önümüzdeki aylarda Meta ürünlerinde yer alacak LLMA destekli yapay zeka asistanının ChatGPT'den daha fazla kullanılacağını iddia ediyormuş. 16.000 adet Nvidia H100 işlemcisiyle eğitilen 3.1 sürümü 405 milyar değişkenle çalışıyor. Ne güzel bilgiler. Başka ne var? Çinli bir araştırma grubu sadece 4 gram tek bir A4 kağıt ağırlığında bir drone geliştirmiş. Daha da enteresan bir özelliği var. Şarj olmaya ihtiyaç duymayan sonsuza kadar havada kalabiliyor. Sırrı ise güneş enerjisinden beslenen 1.52 gramlık elektrostatik motor. Birleşik Krallık Uzay Ajansı mikronükleer reaktör geliştirmesi için Rolls-Royce'a 4.8 milyon pound tutarında ek bütçe verdi. Bu çözümün hem uzay araçlarına güç vermesi hem de ayda inşa edilecek üssün enerji ihtiyacını karşılaması hedefleniyor demiş. Bakalım başka ne var? Uzay katmanında sadece 2023 yılında 2800 uydu yerleştirilmiş. Çöp sayısı ise 35.000'i geride bırakmış. Teknoloji gündemi bu şekilde. Şimdi biraz da elektronik cihazlarla ilgili gelişmelere bakalım. Bu arada Starlink Mini Amerika'da kullanıma sunuldu. Uydudan internet Amerika'da kullanıma sunulmuş. Dizüstü bilgisayar boyutunda 100 watt 20 volt 5 amper güç ile çalışabiliyor. USB Power Display kablosuyla, yani Type-C kablosuyla çalışabiliyor. 599 dolara mal oluyormuş. Ondan sonra bölgesel Kuzey Amerika'da sınırsız taşınabilir veri için ayda 150 dolara mal oluyor ve hareket halinde kullanım için gigabyte başına ödeme seçeneği var. Uydudan internet artık dağın başında bile kullanabileceksiniz. Starlink uydularından ücret ödeyerek. Başka ne var? Zhiyun markası Smooth 5S AI isimli gimbal'ı üretmiş. Yapay zekalı mobil cihazlar için. Üstünde lidar sensörü var. Bu sensör kullanıcıları takip ediyor ve kullanıcıların hareketine göre telefonun yönünü ayarlıyor. Şöyle ufak bir sensör gimbal'ın üzerinde. Siz nereye hareket ederseniz gimbal da oraya hareket ediyor. Şu kısımda aydınlatma seçenekleri var. Buradan yani şunlar sökülüp takılabilen modüler aparatlar. Lidar sensörüyle bu aydınlatma. Burada da kumanda panelinde olan tuşları görüyorsunuz. Mobil cihazlarla titreşimi alınmış kaliteli videolar çekmek için ve sizi takip eden bu şekilde videolar çekmek için Zhiyun 5S AI'yı kullanabilirsiniz. Hareketle mesaj veriyorsunuz, beni takip et diyorsunuz. Basketbolcunun verdiği işaret gibi. Power Display kablosuyla hızlı şarj oluyor. Full şarj 2 saatte.
7 saatte çalışma süresi var. Zhiyun 5S Ai isimli gimbal bu kadar. DJI Avinox Drive System isimli bir motor yapıyor. Bisikletleri elektrikli hale getiriyor. Burada uygulama üzerinde telefondan cihaza erişip konum bilgilerini alabiliyorsunuz. Şurada ne kadar hız yaptığı gibi asistan bilgileri var. Şöyle şurada bir batarya mevcut. Hızlı şarj özelliği var. Torku da bayağı yüksek. 105 Nm tork var. 2,5 kilo ağırlığında 805 watt gücünde. Böyle bir cihaz dağ bisikletçiliğiyle ilgilenen arkadaşlar için güzel bir özellik. Vites yükseltme butonu var. Yani yürüme asistanı olsun, auto hold olsun, yokuş kalkış gibi çok ilginç özellikleri var. 157 kilometrede sürme mesafesi sağlamış. 800 watt 3.74 kilo olan, 600 watt 2.87 kilo olan da 117 kilometre sürüş mesafesi sunuyor. Bu şekilde şuradan da şarj olma senaryosunu görüyorsunuz. Şöyle bir ekranı var. Sürüş bilgileri, teknik veriler sunuyor küçük ekran. 800 nit parlaklığında, 326 ppi çözünürlüğünde 2 inçlik bir ekran. Bakalım şu bilgisayarda, şu ekranda sunduğu gibi bilgileri telefona da aktarabiliyor. Şu butonlar sanırsam kablosuz olarak iletişim sağlıyor. Anlattığına göre o şekilde. Yani çok güzel bir araç olmuş. Tabii fiyatını bilmiyorum, hesaplamadım. Bizim ülkemizde biraz pahalı olabilir. Sonra gelelim başka ne var? Pyro 7 ve DJI SDR. Bunlar kablosuz olarak makinede, profesyonel çekim yaptığınız makineden görüntü aktarımı sağlıyor kablosuz olarak. Bu ne işinize yarıyor? Bir taraf gimbal'la cihazı tutarken diğer tarafta işte fokus, odaklama gibi senaryoları ayarlayabiliyor. Böyle profesyonel çekimlerde kullanmalık şöyle bir monitör kablosuz olarak görüntü aktarımı sağlıyor. DJI SDR Transmission, bunun daha üst versiyonu, profesyonel versiyonu vardı. Bunda biraz daha küçük bir cihaz şekline getirmişler. Bazı özelliklerini kısmışlar. Broadcast yayıncı modunda limitsiz sayıda cihaza yayın gönderiyor. Yani birden fazla cihaz, elinizde ne kadar cihaz varsa aynı anda görüntüyü alabiliyor. Gecikmeleri de çok düşük bu arada bunların. USB Type-C monitörleme özelliği var. 20 megabit bitrate veri aktarım hızı var. Bunun daha bir üst versiyonu vardı. Profesyonel modu, o 50 megabitlere kadar çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunda küçük ve kullanışlı, biraz daha düşük bitrate'lerle birazcık da fiyatı uygun şekilde çıkan bir cihaz. Bu şekilde kablosuz olarak cihazlara görüntü aktarımı sağlayan bir aparat. Burada görüyorsunuz. Bu şekilde açık alanda kablosuz 1080 piksel Full HD'de 20 megabit görüntü aktarım hızı sunuyor. Gördüğünüz gibi şu arkadaş da fokus ayarlarını yapıyor bir taraf izlerken. Burada birden fazla ekipmanla çalışanlar için Böyle bir aksesuar. 35 milisaniye gecikme süresi var demişler. Özellikleri genel olarak bu şekilde. Buraya makineye bağlıyorsunuz HDMI'dan. Oradan aktarıyor. Diğer cihazlarda aynı şekilde o cihaz üzerinden alıp Type-C üzerinden görüntüyü alıyor. Burada da giriş çıkış portlarını görüyorsunuz. Bu yayın yapan verici cihaz. Bu da alıcı cihaz. Başka ne var? DJI Mavic 3 Pro'yu biliyorsunuz zaten. 3 tane lens olan bir profesyonel drone. 43 dakika havada kalma özelliği var. 3x ve 7x zoom özelliği var. Hasselblad'ın lenslerini kullanıyor. 15 kilometre HD video aktarımı yapıyor. 15 kilometre aralığında. ProRes 3 kamerada da ProRes kayıt özelliği var. Sensörler de bulunuyor bu cihazın. Şimdi bu 24 milimetrelik lens f2.8 odağında ve 20 megapiksel çözünürlüğünde. Şu sensör 70 mm 3x optik zoom özelliğine denk geliyor. f2.8 48 megapiksel. Şu lenste telekamera lensi 166 mm 7x optik zoom'a denk geliyor. 28 7x optik zoom özelliği var. Bunda 3x optik zoom var. Bunda zoom yok. 7x optik zoom var. 28x hibrit zoom. Yani elektronik ile beraber 28x zoom özelliği var. Odak aralığı 3.4 12 megapikselde çözünürlüğü var. Burada da örnek çekimleri görüyorsunuz. 24 mm gördüğünüz gibi geniş açı. Bu 70 mm, bu da 166 mm. Böyle yaklaşalım bakalım. 24 mm, 70 mm, bu da 166 mm. Çok iyi bir makine. Yani 5.1K 50 FPS, 4K 120 FPS video çekme özelliği var. 10 bit renk derinliği var. D-Log tam video çekiyor. Hyperlapse çekimi var. Apple ProRes özelliği var. Yerleşik olarak 1 TB'lık SSD bulunuyor üzerinde. Yani tabi muhtemelen ücretini öderseniz bunu takarlar. O da ekstra bir para. Burada başka neler var? 4K 60 FPS telefoto lensiyle çekilmiş, ağırlaştırılmış bir video. 43 dakika uçuş süresi. APAS 5 sensörler. Cihazın farklı noktalarında sensörler bulunmakta. Bir yere çarpmasını engellemek için. Tabi bu spor modunda sensörler devre dışı kalıyor. Normal modda sensörler faaliyet gösteriyor. Bu da yapabileceğiniz efektlerle ilgili burada. Hangi özelliğin ne tarz bir video çektiğini göstermiş burada. 15 kilometre alanda 1080 piksel 60 FPS görüntü aktarımı sağlıyor kumandaya. Nesne takibi var. Bu şekilde çekimler yapabiliyorsunuz. Panorama çekimi. Hızlı bir şekilde de dosyalarınızı transfer edebiliyorsunuz. LightCut uygulaması da yapay zekalı bir uygulama. Çektiğiniz videoları Oradan seçiyorsunuz. Sizin için hazır videolar oluşturabiliyor. Bu drone bu şekilde. DJI Avata var. Bu da biraz daha hızlı sportif kullanımlar için biraz daha küçük, lensi az. Bu şekilde bir gözlük var. Bu da kumandası. Bu şekilde bir görüş sağlıyor size. Şimdi drone'un kamerası 12 megapiksel çözünürlüğünde. 4K 60 FPS HDR videolar çekebiliyor. 4K 100 FPS ağır çekim videolar çekiyor. Rocksteady özelliğiyle titreşimler gidiyor. Horizon Steady özelliğiyle bu şekilde titreşimler alıyor. 10 bit renk derinliğinde de video çekebiliyor. Log videolar çekebiliyor. Turtle mod var. Bir yere çarpıp da ters geldi düştü mesela. Turtle modu aktif ettiğinizde kendini tekrar düzeltip uçmaya devam edebiliyor. FPV dronlarında da durum bu şekilde. Burada da diğer bataryaların gücünden alıp tek bir tanesini toplayıp bunu kullanabilmenize olanak sağlayan bir şarj aparatı var. DJI Osmo Pocket 3 var. Bu da çok yüksek çözünürlüklerde gimbal almanıza gerek kalmayan bir video kayıt cihazı. Kamerası küçük, işlevi gayet başarılı. Şimdi bakalım özellikleri neymiş. 1 inç sensör var. 4K 120 FPS video kaydı yapabiliyor. Yüksek kaliteli HDR videolar çekebiliyor. Çok küçük ebatları, aksesuarları var. Özelliklerine şu teknik özellikler kısmından bakalım. 180 gramlık bir ağırlığı var. MicroSD kartlarda önerilen kartlar burada. Hızlı veri yazması için önemli bunlar. ISO aralığı burada belirtilmiş. Shutter hızı burada belirtilmiş. Normal olarak 4K 60 FPS video çekiyor. Slow motion'da da 4K 120 FPS video çekebiliyor. Hyperlapse'de 4K 2.7K 1080 piksel 25-30 FPS olarak video çekebiliyor. Bunlar da modları. Timelapse'de 4K 30 FPS. Burada interval değerleri, duration değerlerini belirtmiş. Timelapse yapmak için ihtiyacınız olan değerler. Motion lapse var. Düşük ışıkta video 4K 30 FPS. Bu shutter'la alakalı. Bunu fotoğraf çekmekle ilgili videolar yaptığımızda shutter nedir, diyafram nedir, ISO nedir? Onları tek tek incelediğimizde de birazcık daha bilgi sahibi olmuş olursunuz. Maksimum video bitrate'i 130 megabit. Yani 4K 120 FPS ya da 4K 60 FPS çekerken 130 megabitlerde bitrate hızına erişebiliyor diye kağıt üstünde bilgi sunmuşlar. Video formatı H264 ve H265 MP4 formatında. Ses çıkışı 48 kHz 16 bit AAC formatında şeklinde. Bu cihaz da böyle. Gelelim DJI RS 4 Pro'ya. Şimdi şu DJI RS 4 Pro bir gimbal.
Şurada lidar var. Şurada Focus motoru var. Bu lidar sensörü Focus motoruna bilgi veriyor ve motor Focus ayarlarını yapıyor. Şu cihazda kablosuz olarak görüntü aktarımı sunuyor. Bu DJI SDR'ın üst versiyonu olan cihaz. Şuradaki kumandalardan da Focus ayarını manuel olarak yapabiliyorsunuz. Zoom'u da manuel olarak yapabiliyorsunuz. Şu da bir kablosuz görüntü aktarım cihazı. Bu şekilde profesyonel videolar çekmek için kullanılan profesyonel ekipmanlar. Tabi bunlar çok pahalı. Karbon gövde var muhtemelen bunda. Yatay dikey bağlayabiliyorsunuz. Şurada OLED ekran var. Buradan dokunmatik ekrandan özellikleri ayarlayabiliyorsunuz. Profesyonel makinelerde daha kaliteli fokuslar yapabilmek için şu lidar sensörü kullanılıyor. 20 metre maksimum fokus aralığı var. 76.800 nokta fokus noktası. 30 Hz lidar yenileme hızı şeklinde. Normalde küçük makinelerde bu lidar sensörü yok. Daha farklı şekilde odaklıyorlar. Bu lidar biraz daha profesyonel makineler için kullanılan bir cihaz. Bu da fokus motoru. Uzaktan kumandayla zoom'unu, fokusunu ayarlamak istediğinizde bu tarz aksesuarlar kullanılıyor profesyonel makinelerde. DJI Focus Pro motor. Gördüğünüz gibi bu şekilde birisi makineyi tutarken diğeri de zoom ve fokus ayarını yapıyor. Mavic 3M'de arazileri tarayabilen, böyle üzerinde farklı sensörler bulunan farklı bir drone. Biraz endüstriyel bir drone. RGB kamerası var, 20 megapiksel. 1/2000 shutter süresi. Güneş ışığı sensörü var. Havada hassas ölçümler yapmak için kullanılan bir drone bu. 43 dakika uçuş süresi var. 200 hektarlık bir alanı tarıyor. 100 wattlık batarya şarj istasyonu var. Haritalama yapıyor. Topoloji çıkartıyor. 3 boyutlu haritalar üretiyor. Planlar üretiyor. Yani böyle bir arazilerde neler yapılabileceğine dair planlar oluşturmak için, krokiler çıkartmak için kullanılabilen bir drone. Burada da GPS, Galileo uydusu, Beidou uydusu, GLONASS uydusu gibi uyduları kullandığını söylüyor. GLONASS uydusunu sadece RTK modülü aktifken kullanabiliyormuş. DJI Agras var. DJI Agras ilaçlama yapan bir drone. DJI Mic 2 var. Kablosuz mikrofon. Biraz pahalı aygıtlar ama yüksek kalitede ses kaydı yapıyor. Yüksek kaliteli 18 saatlik batarya kapasitesi var. 14 saate kadar kendi üzerine kayıt yapabiliyor. 32 bit kalitesinde. Böyle temiz ses kaydetmenize yarayan kaliteli bir mikrofon. Gürültü engelleme özelliği var. Manyetik ataçla tutturabiliyorsunuz. 32 bit üzerine kayıt yapabiliyor. Bunu daha sonra ses yazılımlarıyla üzerinde oynama yapıp ses kalitesinde artışlar sağlamak için ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de şu kısmını mikrofon olarak kullanmak istemezseniz şu mikrofonu bağlayıp bunu belinize takarsınız. Bunu da yakanıza mandallarsınız. Bu şekilde de kullanabilirsiniz yaka mikrofonuyla. Bu da şarj istasyonu. Bu da kameranın üzerine takılan adaptör. Akıllı gürültü engelleme özelliği var. 18 saat çalışma özelliği var gibi özellikler. Bugünlük inceleme videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.